Ben koşmayı Eker Ayran ile öğrendim. Yürümeye başlayan bir çocuk emeklemeyi evinde öğrenir ya, işte öyle bir şey.
Koşmak güzel. Koşup da derece yaparsanız, kürsü yaparsanız o tarif edilmeyecek kadar mutluluk verici bir olay. Bunu sadece yaşayanlar biliyor, koşan biliyor. Ne kadar koşmanın insana mutluluk verdiğini, rahatlattığını. Herkese tavsiye ediyorum koşmayı.
Koşu benim hayatımı düzenlememe yardımcı oldu. Beni motive eden bir kaynak oldu açıkçası. Böyle bunaldığınızda, işte hayat içinde böyle herhangi bir konuda koşuya kendimi attığımda kendimi daha huzurlu hissediyorum.
Spor yaparak çevrem değişti, sağlığım değişti. Çocuğuma rol model, etrafımdaki insanlara rol model olduğumu düşünüyorum. Ben nasıl başka arkadaşlarıma özenip, heves edip başladıysam benle beraber çevremde spora başlayan, kilo veren, bisiklete binen, yüzmeye başlayan, sporun bir köşesinden tutan insanlara dokundum.
Halil'le beraber ilk parkura çıktığımızda elimden tutuyordu. Tabii o sırada etraftaki insanlardan ve şeyden çok fazla kalabalık olmasından dolayı çok tedirgindi. Ama beraber koşmaya başladıkça o tedirginliği gitti. Hatta sona doğru elimi bırakarak hem parkura hem koşuya hem de etrafımızdaki olaylara alışmıştı.
İlk defa katıldığımda çok heyecanlıydım. Kalabalık içinde çok endişeliydim. Kaybolacağımı sandım. Arkadaşım Ada ve Gökhan Bey vardı yanımda. Gökhan Bey elimden tuttu ve birlikte koştuk. İkinci defa katıldığımda çok sakindim. Bir sürü arkadaşım ve üyelerimiz vardı. İnsanlarla koşmak beni çok mutlu etti.
Sağlıklı olmak ve mutlu olmak için lütfen koşalım.
Spor yap, sağlıklı kal.
Başlangıç çizgisinden bitişe kadar pes etmeyeceğimi, devam edeceğimi, yürüsem de koşsam da yani hız fark etmeksizin bunu başarabileceğimi kendime inandırdım. Kendimle aslında bir challenge içine girdim ve başardım.
6 yıldır sponsor olarak adım adımla birlikte iyilik peşinde koşan Eker, desteğiyle sivil toplumun gelişimine aracılık edip katıldığımız her koşuda atılan adımların daha da anlamlı hale gelmesini sağlıyor. İyilik Eker'in kurum kültüründe var, İyi ki de var.